Kahvenin rengi adından gelir. Yeşil kahve ise pek duyulmamıştır. Yurt dışında meşhur olan yeşil kahve şimdi Türkiye'de yeşil kahvenin zayıflamaya da etkisi var.
Yeşil kahve duydunuz mu?
Hiç duymadım.
Evet, yani normalde kahve içerim. Yani günde bir kez içerim mutlaka. Ama yeşil kahve hiç duymadım.
Ama daha çok Amerika'da ve Avustralya'da ilk başta ön plana çıktı, artık Türkiye'ye de yavaş yavaş gelmeye başladı.
Yeşil kahve henüz pek bilinmiyor ama birçok faydası var. Özellikle yağ yakmaya yardımcı oluyor, metabolizmayı hızlandırıyor.
Klorojik asit bulunduruyor. Bu klorojik asit de zayıflamada yağ yakma özelliği olan bir asit miktarıdır. Biraz metabolizmayı hızlandırıp zayıflamada bize yardımcı olabilir.
Şimdi daha çok zayıflama için kullanıyorlar.
Bunu ilk duydum ama deneyeceğim yani, çok güzel.
Kullanırım yani, niye olmasın ki?
Yeşil kahve aslında bildiğimiz kahvenin işlenmemiş, kavrulmamış hali, aktarlarda da yerini almaya başladı. Siyah kahveye kıyasla daha fazla antioksidan ve vitamin içeriyor.
Yeşil kahve çekirdeği işlemden geçmediği için faydalarını kaybetmiyor. Kavrulmuş kahveye göre amino asit açısından çok daha zengin. Ayrıca daha az kafein içeriyor. Çünkü kahve kavruldukça kafein miktarı da artıyor.
Tadı kahveye benziyor ama kavrulmamış tabii, tam o şeyi almazlar, tam o aromayı tabii alamayacaklar.
Yeşil kahve ikram edelim size. Bakalım tadı nasıl?
Soğuk kış günlerinde gayet içilebilir.
Kokusu nasıl?
Kokusu güzel ya, ben beğendim yani, böyle bir bitki çayı havasında var yani. Ben sevdim, beğendim, hoş bir tadı var.
Gün içerisinde genellikle ara öğün seçeneği olarak olabilir ya da sabah kahve tüketmek istiyorum diyenlere önerebiliyoruz yani.
Tüm faydalarına rağmen yeşil kahve tüketmenin de bir dozu var. Uzmanlar günde en fazla 2 bardak içilmesini öneriyor. Hamile ve kafeine alerjisi olanlarınsa uzak durması gerekiyor. Bir